e, Metris hapishanesi. Sordu. Ben de dinliyorum yani. Orada kıyamet kopuyor. Bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle. böyle bir defter vardı onu gardiyanlar aldı. aynı böyle soru cevap, soru cevaplar vardı. İçeride, içeride soru cevap, soru cevap vardı. Biri sordu içeride, diğeri de cevap verdi. Ne zaman ne zaman Müslümanlar ayağa kalkacak? Cevap veriyor tekisi. Ne zaman en az komünistler kadar cesur hakkını aramaya başladığında ben ben, ben çıkıp biz dediklerinde ayağa kalkacak. Ne zaman benden çıkıp biz? Ne zaman komünistler kadar cesur hakkını arama arayacak kadar medeni cesareti olduğu zaman? Komünistler bir hiç uğruna bu kadar fedakarlık yaparken inanmış görünen <laughs> dava arkadaşını sevmiyor. Biri sonra vursa, biri sonra vursa şunu der. Allah bilir ne yapmıştı. Zaten hak etmişti. Rahat da durmazdı. Lafta dinlemezdi. Ya Yaver, Yavereler söylerler. Arkada bunları söylerler. Bunu Timurtaş rahmetli de öyle derdi. Beni şimdi kürsüden bağırıp çağırıyorsunuz ya, coşuyorsunuz. Kürsüden beni polis indirse aynı böyle dersiniz de. Allah bilir ne yapmıştı. Hak etmişti. Zaten rahat durmuyordu. Lafta da dinlemiyordu. Bana da böyle dediler aynı. Hak etmişti Hasan. E Allah bilir ne yapmıştı. He? Kadere fetva verdi. Allah Resulü'nün başına bu kadar sıkıntı geldi. Usta 28 sene hapishaneye gitti. Ne yapmıştı? Allah bilir ne yapmıştı. Diyecek misin ona da? Utanmadan diyecek misin? Mesapsız. Ya. Ne derdiniz ya? Ya televizyonun karşısına otur. Bir tane hatun al. Yani <laughs> evet. e, şimdi de emekli olmuşum. Oturlar şey evinde. Ne derdiniz Yani git ders yap. Bu işlere karışma varken. Hakikaten niye diyorsun? Değil mi? Ahmak mıyım ben? En az sizin kadar kafanız çalışıyor. Kafam çalışıyor. Niye yani siz diyorsunuz ya demeseydim. Hakikaten öyle ya. E niye diyeyim ki? Ölümle burun buruna geliyorum. Hakikaten tuhaf değil mi? Kardeşim herkesin vazifesi var. Kimin ne vazife yaptığını biliyor musun? Sana bir şey söyleyeyim. Bak. Tavsiye. İnsanlara itham etme. Kimin ne iş yaptığını bilmezsin. S Ali bir sarayın kapısına bir köpek var. Köpeği ürkütme. Saray sahibine dokun. Çünkü o köpeğin izzetini korumak sultana aittir. Dokunma evet. sarayın köpeğine. Çünkü onun işi havlamaktır. Çünkü sultan orada Otursun işin yarısı. Eğer köpeği ür ürkütürsen, sultan'a dokunur. Unutma.